Selam arkadaşlar, yeni videoya hoş geldiniz. Bu videomuzda inşaat üstündeyiz. Buraya gelecek olan Ocak ayında bir güncelleme var. Ocak ayındaki güncelleme nedir? İnşaat Üssü iki nokta sıfır güncellemesi. Bu güncellemede gelecek olan şeylerden bahsedeceğim. Yani gelme ihtimali yüksek olan şeylerden. Ve geçmişte ne vardı, şu anda ne var? Yani bozuk olan savunmalar var. Bozuk olan savaş makinesi var. Bunlar için detaylı bir açıklama çekeceğim. Umarım beğenirsiniz. Emeğimizin karşılığı olarak bir beğeni veya yorum atarsanız çok sevinirim. Hadi videomuza geçelim. Burada şu anda üç tane faktör var arkadaşlar. Bunun birinci sebebi savaş makinesidir. Çünkü belediye on beş geldikten sonra savaş makinesi bozuldu. Nasıl bozuldu? Şu anda ekrana koymuş olduğum videoyu izleyebilirsiniz. üç özel vuruşu var. üç özel vuruştan iki tanesini veya bir tanesi mutlaka boşa sallıyor. Yani bir tanesi garanti. Artık iki tane de vurmamaya başladı. Yani bu yüzden tek yıldızlar çoğaldı ve savaş makinesi gerçekten çabuk ölüyor. Ve hiçbir hasar vermiyor, hiçbir işlevi yok şu anda oyunda. Mu-, bunu muhtemelen gelecek güncelleme için şu anda hazırlık olarak ayarladılar. Bunun için birçok mesaj atmamıza rağmen hiçbir geri dönüşte net bir bilgi vermediler. Yani bizi geçiştirmeye devam ediyorlar. Bunun düzeltilmesi gerekiyor. Muhtemelen otuz beş seviye olacak eğer belediye on gelirse ki pek zannetmiyorum ama düzeltilmesi gereken birinci hata budur. Şu anda yani bütün oyuncular, özellikle hava oyuncular şu anda bundan etkileniyor. Gelelim ikinci faktörümüze. Bu faktör nedir? Havai fişek. Bunu eski oyuncular fark etti sadece. Yeni oyuncular yani buna alışmak zorundalar şu anda. Eskiden arkadaşlar üç tane minyon attığımızda havai fişekler düşüyordu. Şu anda dört tane düşüyor. Yani birkaç sezon önce oyuna bir güncelleme geldi aslında ama bunu kimseye belli etmediler. Yani hiçbir açıklama yapılmadan bir güncelleme getirdiler. Hava saldırısını birkaç sezon önce aslında tamamen bitirdiler. Havai fişek artık dört tane minyona vuruyor. Bu yüzden yani bir minyon fazla harcamamız gerekebiliyor. Bazen dört minyon bile yetmeyebiliyor. Çok aksi oldu. Havai fişek böyle olunca hava saldırısı tabii ki de azaldı. Bu sayede millet hep okçu saldırısı yapmaya başladılar. Okçu saldırıları sırf hava saldırısı bittiği için başladı arkadaşlar. Yani eskiden vardı ama o kadar çok yoktu. Şu anda on savaşın beşi neredeyse okçu saldıranlar denk geliyor maalesef. Yani en ufak hatanızda kaybediyorsunuz maalesef. Yani bunun önlemi alınmalı mı? Tabii ki de alınmalı. Hava saldırısı biraz daha canlanırsa okçu saldırısından hepimizi kurtarabilirler. Bu yani bunu getireceklerini aslında belli ediyorlar. Okçu saldırısı kalkacak gibi bir şey olacak. Yani buna bir önlem alacakları kesin. Umarım öyle bir şey yaparlar. Yani hakkımız olan kupayı şansa bala başkalarına vermek cidden zorumuza gidiyor bazen.
Üçüncü olarak eklememiz gereken şey tabii ki de Mega Tesla. Oyundaki en güçlü savunma bu. Ancak buna bir yarım karo eklediler. Bunu yine kimseye bahsetmeden yapıldı. Birkaç sezon önce yapıldı bu da. yedi buçuk karo oldu. yedi buçuk karo olunca minyonların uzaktan vurma özelliği var biliyorsunuz. Minyonlar uzaktan dört tane attığımızda vururken Mega Tesla ölüyordu. Ama artık Mega Tesla'ya bir minyon attığınızda veya işte istediğiniz kadar atın, o minyonları artık görüyor bu yarım karo sayesinde. Yani bu ikisinin güncellemesi, tabi açıklama yapılmadan güncellenmesi şu anda hava saldırısını bitirdi. Yani hava saldırısına yüksek alıyorsanız şansınız vardır diyebiliriz. Yani bir bomba çıkması zaten sizi yerle bir edebiliyorken bu ikisinin de güçlendirilmesi hava saldırısını bitirdi. Az önce belirttiğim konular yüzünden tabii ki de birçok oyuncu düşükte kalıyor veya yıldız alamayabiliyor bazen. Bu yüzden de rakipler okçu daldığı için her türlü iki yıldız alıyorlar. Bizim için büyük problem sürede beklemek değil aslında. Yani oyun hatası yüzünden kaybetmek bizim daha çok zorumuza gidiyor. Süre yoksa sıkıntı değil. Bazen biz de son saniyeye kadar savaşmak zorunda kalıyoruz. Ama aşağı kupada en büyük problem zaten okçu. Muhtemelen herkes okçudan bıktığı için bir güncelleme bekliyordur. Tabii ki de bence buna bir önlem alınması gerekiyor. on tane savaş yapıyorsak yarısı bazen okçu oluyor. Tabii ki de bedavaya kaybettiğimiz için sinirleniyoruz. Sağlık açısından da gerçekten bazen sorunlar yaratabiliyor. Bu bahsettiğim faktörler eğer düzelirse inşaat üssü daha güzel bir hal almaya başlar. Oyuncu sayısı da artar. Peki belediye binası on gelir mi? Bu da tartışma konusu. dört yıldır buraya bir belediye binası gelmiyor. En son geldiğinde de bizlere Otto Kulübesi'ni hediye etmişlerdi altıncı işçiyi. yedinci işçi gelir mi? Pek sanmıyorum ama inşaat üssü binası on gelebilir. altıncı işçiyi ekledikleri gibi tabii ki de Anaköy için yine bir faydalı bir şey ekleyeceklerinden şüphem yok. Umarım inşaat üssü binası on gelir. Okçu saldırısından kurtuluruz ve bahsettiğim hatalar da düzelir. Biz de daha keyifli ve daha güzel videolar üretebiliriz. Mesela sıralamadaysanız burada herhangi bir hata yaptığınızda veya düşük aldığınızda okçu saldıran kişi sizi yendiğinizde savaş kaybediyorsunuz. Savaş kaybettikten sonra da tabii ki de moral olarak daha fazla savaş kaybetmeye başlıyorsunuz. Yani burada bir defa savaş kaybettiğinizde moraliniz gidiyor. Üst üste kaybedebiliyorsunuz. Bu da tabii ki de sinir ediyor. Rakibin okçu saldırması zaten ayrı bir sinir ettiği için buna bir önlem alınması gerektiğini düşünüyorum. Bu videoda gelebilecek şeylerden bahsetmeye çalıştım ve bunları getirme faktörlerinden bahsettim. Umarım size yardımcı olabilmişimdir. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Seviliyorsunuz. Hoşça kalın.
My faith in my time.